Arkadaşlar kimyacı okula gelmiş mi?
Gelmiş kanka, arabasını gördüm.
Oo.
Of ya, bir günde gelmişsin.
Günaydın çocuklar.
Sağ ol.
Mehmet bugün yok mu?
Yok hocam, hasta. Yorgan döşek yatıyor.
Kızım, hafta sonu veli toplantısı vardı. Neden veline haber vermedin?
Hocam benim babamın adı Veli değil ki.
Oğlum beşik mi salladın? Uyumadın mı?
Ya hocam sabaha karşı uyandım. Baktım daha alarmın çalmasına 2 saat var. Bu sefer de sevinçten uyuyamadım ki hocam ya.
Derste bir şey yenir mi?
Yenmez hocam.
Neden yenmez kızım?
Kimyacının da canı çeker ondan hocam.
Oğlum ödevin nerede?
Yaptım da evde unuttum hocam.
Kendini de unutsaydın oğlum.
Efsaneler unutulmaz ki hocam.
Uy. Kızım ne geziyorsun ayakta?
Sanki kalkıp halay çekiyorum, silgi alıyorum hocam. Arkadaşlar 05 hoca olan var mı?
Al kanka 07 vereyim, üstü kalsın.
Artık derse başlıyoruz. Hayatımızda oksijenin rolü büyüktür. Onsuz yaşayamayız. Oksijen 1773 yılında bulundu.
Hocam insanlar 1773 yılından önce nefessiz mi yaşıyorlardı? <laughs>
Bakın buraya zil atarsam erir mi?
Erimez hocam, bildim değil mi?
Aferin, nereden bildin?
Hocam eriyecek olsa suda atmazsınız ki.
Neye gülüyorsunuz? Söyleyin biz de gülelim.
Hocam yazılıyı kaçıncı ders yapacaksınız?
İkinci ders kimya yazımız var.
Hocam ya neden kimya?
Ben kimya hocanız ve ikinci dersimiz kimya olduğu için olabilir mi?
Ya hocam ya.
Çalışmadın mı oğlum?
Test mi çözeyim, ödev mi yapayım, yazılı mı çalışayım derken kendimi bilgisayar oynarken buluyorum hocam.
Hocam hangi soruları soracaksınız?
Hocam test mi yapacaksınız?
Aa hocam klasik soruda olacak mı?
Hocam sınav zor mu?
Yok canım, çok kolay.
Tabii siz öğretmensiniz. Size hepsi kolay.
Madem geldik dünyaya, çalış fizik, kimyaya.
Hocam ödev verecek misiniz?
Ömür biter, ödev bitmez.
Of ya.
Of hocam ya.
Bir gün de ben.
Hocam bu takım size çok yakışmış.
Evet hocam, her geçen gün gençleşiyorsunuz.
Hocam ayakkabılarınız da çok şıkmış.
Bırakın ya çekmeyi.
Hocam tatlı söz hocaya yazılıdan caydırır belki.
Ne var?
Hocam.
Hocam zil çaldı, teneffüse çıkalım mı?
Tabii tabii, çok ders yaptınız, çıkın.
Hocam öğrenci sıraya oturtmuşlar. İlle de teneffüs demiş.
Kanka, dün annemin yanına salona oturdum. Ne oldu, bilgisayarın mı bozuldu dedi.
Annen halden anlıyormuş.
Ya oğlum bu çocuk her sınavdan 100 nasıl alıyor ya?
Öğretmen çocuğu kanka.
Ya ben de öğretmen çocuğuyum. O formül bende tutmamış.
Çalışkanın notları tembelin çenesini yorarmış.
Ne yapıyorsun kanka?
Denize düşen yılanın sınava giren kopya sarılırmış derler. Bugün de kopyalar benden.
Helal.
Oturun. Bana bakın, kuş uçurtmam. Kimse benim dersimde kopya çekemez. Cep telefonları, tabletler masaya.
Sırada bir.
Ya hocam ya.
Ya hocam. Aa, sen koy.
Hocam biz şöyle şeyler bilmeyiz. Evet, evet hocam biz çalıştık, kopya lazım değil.
Sırada bir.
Tabii tabii, ben sizi bilmez miyim?
Hocam düz yazılıya çalışırken şurada çok zorlandım da. Bir anlatır mısınız? Tamam anladım hocam.
Masalara çıksın. Kerem. Masalara çıksın. Bucu, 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 bucu. Ver, ver. Türker.
Sınavımız bitti. Kalemler masaya.
Of hocam.
Hocam, hocam durun. Ha, tamam oldu.
Alın hocam. Alın. Alın. Alın hocam.
Sorular çerezdi.
Bir hafta sonra.
Bir hafta sonra.
Günaydın çocuklar.
Sağ ol.
Oturun.
Hocam yazılı kağıtlarını okudunuz mu?
Okudum.
Yes be!
Yes be. Yes.
Yes!
Yes. Yes.
Maalesef Özgür hariç herkes 0 aldı. Özgür 100 aldı.
Nasıl?
Ne? Rüzgar.
Allah, yanlış kopya kağıtlarını hazırlamışım. Tüh. Tüh.
Var ya.
Tamam.
Şimdi de huzurlarınızda Hababam Vokal Grubu.